Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere yazılıma nereden başlamalıyım sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, öncelikle ne yapmak istediğinizi iyi bilmeniz gerekiyor. İyi bir yazılımcı olmak, algoritma mantığını iyi bilmek istiyorum diyorsanız eğer, size tavsiyem, şahsi tavsiyem şudur ki Python ile başlamanızdır. Sebebi şu arkadaşlar, Python kolay olduğu için değil de <clears throat> pratik ve hızlı olduğu için, az kod yazarak birçok şey yazabileceğiniz için sizlere Python'ı öneririm. Dinamiktir, açık kütüphanedir. Ne demek bu anlatımlar? Arkadaşlar, birçok kütüphaneye sahiptir. Yani kütüphane ne demektir? Biz program yazacağımız zaman bazı programlar ve kodlamalardan destek alırız. Sizin daha iyi anlayabilmeniz için bunu sadeleştirerek anlatmak istiyorum. Mesela burada bir tane kütüphane çağırmışım. mysql.connector, işte import etmişim bunu. Arkadaşlar, burada atıyorum bir program var. İşte SQL Server ile alakalı bir çalışma yapmak istiyorum. Bunun için bunu import etmeniz gerekir. Kütüphaneler bunlar oluyor. Yani bunu bu şekilde anlamanız sizin için yeterlidir. Arkadaşlar, ben şuna çok önem gösteririm. Bir insana bir şeyi anlatırken ne kadar az yabancı terim kullanırsak, ne anlamda? Yani ne kadar çok iyi sadeleştirebiliyorsak karşı tarafa o kadar iyi anlatabiliriz. Yani ben burada size birçok yabancı kelime kullanırsam eğer, evet çok bildiğimi zannedebilirsiniz ama siz hiçbir şey anlamış olmazsınız. Yani size bir şey anlatmamış olurum. Einstein'ın güzel bir sözü var, diyor ki bir şeyi ne kadar kolay anlatabiliyorsanız o şeyi o kadar iyi biliyorsunuz demektir diyor. Ben de bunu şiar edindim kendime. Yani birisine bir şeyi anlatırken onun anlamayacağını bilmemize rağmen farklı kelimeler kullanmak sadece kendimizi mutlu etmiş oluruz. Bu yüzden sebep en sade hal, tabiri caizse 1 artı 1 2 eder. Bu kadar basite indirgeyip anlatmamız gerekir. Hele ki yazılım dünyası bunun için bunu daha çok gerektiren bir dünyadır. Çokça basite indirmemiz gerekir. Konumuza dönelim arkadaşlar. Neden Python'la başlamanız lazım? Arkadaşlar, daha hızlı öğrenebilirsiniz. Daha pratiktir. Dediğim gibi açık kütüphanedir. Daha basite indirgeyip anlatılabilen birçok kaynak vardır. YouTube'da birçok kaynak görebilirsiniz ve çok güçlü bir dildir. Çok etkin bir dildir. Bununla birçok alan yapabilirsiniz. Ama şunun altını çizmem gerekir ki her dille, neredeyse her dille her şey yapılabilir. Ama her dilin kendine ait alanları vardır. Mesela atıyorum Python'la Özel olarak veri analizi yapabilirsiniz. Python'ın özel ilgilendiği alanlar veri analiz, makine öğrenmesi ve siber güvenlik alanlarıdır. Mesela bu alanlar için kendini ilerletmek isteyen arkadaşlara özellikle Python'ı tavsiye ederim. Ama Python'la oyun da yazılabilir. Biz şimdi Python'la oyun yazabiliriz, bu doğru. Ama atıyorum mesela C Sharp, C++ vardır. Bunlarla da Python'la yapabildiğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Ama bunlar özellikle oyun alanında çok iyidir mesela. Bu bir örnek sadece. Biz kalkıp da Python'la ilerlersek oyun için çok fazla verim veremeyiz. Dediğim gibi ne yapmak istediğiniz önemli. Mesela çok iyi bir web tasarımcı olmak istiyorsunuz. Bunun için sizin acizane tavsiyem JavaScript veya PHP, bunları çok iyi öğrenmeniz gerekir. Zaten HTML, CSS bunları söylemiyorum bile çünkü olmazsa olmazdır. Bunların hepsi program isimleridir, dil isimleridir. Arkadaşlar dediğim gibi eğer siz yazılımcı olmak istiyorsanız Python'la başlamanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bunun için neyi tavsiye ederim? Hangi siteyi tavsiye ederim? BTK Akademi'yi tavsiye ederim. Orada Sadık Turan çok iyi bir şekilde anlatmaktadır. Orada dersleri sindire sindire işlerseniz gerçekten de bu işi çok iyi öğrenirsiniz. Arkadaşlar şunu unutmayın ki yazılım dünyası insanı çok sıkar ilk başta. Çünkü hiçbir şeye anlam veremezsiniz. Mesela buraya yazmış, class yazmış, def yazmış. Bu ne anlama gelir? Peki biz bunları yazacağız ama ne için yazıyoruz diye sorular siz ta ki o duvarın önüne gelene kadar bu sorular sizi sıkacaktır. Hangi duvar bu? Algoritma mantığını iyi öğrendikten sonra evet bundan sebep buradaki fonksiyonları yazıyormuşum diyeceksiniz kendi kendinize. Ve daha çok zevk almaya başlayacaksınız. Arkadaşlar asla ve asla sıkılmayın. Asla ve asla pes etmeyin. Unutmayın ki iyi bir yazılımcı iyi bir zeka gerektirmez. Çaba ve heyecan gerektirir. Eğer çaba ve heyecan sizde yoksa istediğiniz kadar zeki olun, hiçbir işe yaramaz. Heyecanınızı asla yitirmeyin. Arkadaşlar dişinizi sıkın ve şunu unutmayın son olarak. Arkadaşlar çokça hata yapın. Hata yapmak sizi mutlu etsin çünkü arkadaşlar yazılım dünyasında ne kadar çok hata yaparsanız o kadar iyi öğrenirsiniz. Çünkü bir şeyi öğrenirken o şeyi nasıl yapmamanız gerektiğini öğrenmeniz sizi daha iyi pişirecektir. Yanlış hatırlamıyorsam Edison olması lazım. Ampulü yaparken 500 defa mı ne yanlış yapmış. Alay ediyor arkadaşlara sen bunu 500 defa yanlış yaptın diye. O da diyor ki ben bunu 500 defa nasıl yapmamam gerektiğini öğrendim diyor. Gerçekten de bu böyledir. Ben bu işe ilk başladığımda arkadaşlar çok hata yapıyordum. İnanır mısınız aşırı mutlu oluyordum. Çünkü ben hatayı düzeltirken, o hatayı düzeltirken farkında olmadan birçok şey öğreniyordum. Arkadaşlar hata yapın.
Elinizden geldiğince hata yapın çünkü siz yarın bir gün bir yerde işe gireceğiniz zaman Allah nasip ederse sizin karşınızda çıkan hatalar size özgündür. Arkadaşlar, bir araba tamircisinin karşısına çıkan hatalar bellidir. Mesela bir atıyorum bir şirkette çalışıyorsunuzdur. Normal bilgi işlemsinizdir. Yazılımla alakanız yoktur. Mesela o kişinin yapacağı hatalar bellidir. Veya web tasarımdaki uğraşan bir kişinin dahi yapacağı hatalar bellidir ama yazılım dünyasındaki hatalar arkadaşlar kişiye özeldir. Yani her kişi kendisine özgün hatalar yapar. O kadar değişiktir ki. Mesela burada beni izlerseniz ben bir şeyler yazarım. Siz de bunların aynısını yazarsınız ama çıkmaz. İşte burada size özgün bir hata vardır. Mesela atıyorum versiyonunuz bunu kabullenmiyordur. Atıyorum gitmesi gereken exe dosyasının yolunu doğru vermemişsinizdir. Falan da falan bir sürü şey. Arkadaşlar, bundan sebep ne kadar çok hata yaparsanız sizin için o kadar iyidir. Dediğim gibi BTK Akademi veya Udemy üzerinden eğitimler alabilirsiniz. Gerçekten de buralardan çok faydalanabilirsiniz. Oralara sizi tavsiye edebilirim. Sizin başka bildiğiniz varsa yorumlara bunları yazabilirsiniz. Daha çok katkı sağlamak amacıyla da yorumlarda şu da var diyebilirsiniz. Bekliyorum arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Dediğim gibi azim ve heyecan çok önemlidir. Arkadaşlar, Python'la başlamanızı tavsiye ediyorum. Algoritma mantığını da tavsiye ediyorum. Bunları iyi öğrendikten sonra zaten geri kalanı kolay arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.